Merhaba.
Mete'yi polise ihbar ettin mi?
Senin Mete'nin yaptıklarından haberinin olmadığını söyledim onlara. Senin suçun olmadığını biliyorlar. Mete'nin yaptıklarını bilse evine almazdı falan dedim. Korudum seni.
Aferin sana. Kahramanım benim.
İnci.
Ne?
Bu çocuğa neden bu kadar değer verdiğini anlamıyorum. Mutluluğumuza engel olacak kadar aramıza girmesini de anlamıyorum. Ne yapmak istiyorsun sen? Ne? Niye öyle baktın?
Düşündüm.
Ne düşündün?
Galiba biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Bizim mi?
Evet.
Neden?
Birbirimizi tanımak için.
Neredeyse bir yıldır nişanlıyız. Onun öncesinde de birlikteydik. Nereden çıktı bu zırvalar şimdi?
Zırvalayan sensin. Bir insanı tanımanın zamanla ilgisi yok. Yaşamakla ilgisi var. Belki de seninle sadece zaman geçirdik biz. Yaşamadık hiç.
İnci.
Biraz yalnız kalmak ve düşünmek istiyorum.